Günaydın hocam. Nasılsın, iyisiniz? Ya hocam ben Fatma Nur'un annesi. Ya hocam bir gün Zumba'dan yapıyorsunuz, bir gün
Zumba?
Zumba'dan yapıyorsunuz, bir gün ev, şey, ebeden yapıyorsunuz. E, yapamıyoruz, giriş yapamıyoruz hocam. Düzgün bir şekilde yapın, hatta biz de bilek.
Öğretmenim Zomzom'a girdim. EBA'ya da girdim, girilmedi. Öğretmenim bugün canlı ders var mı? Benim bir de EBA açılmıyor. EBA'dan girip Zomzom'dan mı gireceğiz?
Komik değil. Gerçekten artık komik değil. Hani her yerde duyuyoruz artık bir yaptınız, iki yaptınız, üç komiklik, zomzoma girdim, zumba. Komik değil yani.
Öğretmenim bugün canlı ders var mı? Mı? Ben ben ben. Öğretmenim bugün canlı ders ben.
Of, dayanamıyorum. Buna dayanamıyorum ya. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hidalgali. Geçen günlerde canlı derste yaşanan komik olaylar, troll olaylar, saçma salak öğretmenleri trollemeler, hiç komik olmayan şeyleri falan izlemiştik. Çok hoşunuza gitti. Bayağı da bir sevildi. Bugün ikinci bölümünü yapıyoruz. Bulabildiğim kadar canlı ders videolarını buldum. Eğer bulursanız siz de bana atabilirsiniz. Bugün Zomzom'da yapılan troll videoları izleyeceğiz. Pardon, Zumba. Bir de hocaya kızıyor ya. <laughs> E hocam Zumba'yı bir adam akıllı anlatın da biz de bilek ya. <laughs> Neyse, komik değil. Gülmeyin. Bu arada uyarımı yapayım arkadaşlar, böyle saçma salak öğretmen trollemeleri falan filan siz yapmaya kalkmayın. Hoş bir şey değil gerçekten. Hiç gerek yok. Hocalara da ayıp bir şey. Biraz terbiyeli olun, tamam mı?
Presente. Osman Atay?
Presente.
Presente.
Allah en güzel gacı da bu.
Rengim Lal?
Presente.
Ananı avradını sikeyim. Evet be. Amına koyduğum köylüsü. Sivas'ta köyde amına koyayım.
Cari?
Sıçtı.
Cari?
Hocam, you know Turkish, right?
Evet.
<laughs> Hocam you know Turkish. Arkadaşlar sesi açık unutmuş kendileri. Şu an sıçış aşamasında sıvayacak gibi geliyor bana.
Hocam, you know Turkish, right?
Evet, maalesef.
Ah, okay, okay hocam.
Maalesef.
Nice to know that.
Abi çok çok utanç verici.
Cari?
Çok utanç verici değil mi ya? Allah kimsenin başına böyle bir şey vermesin. Geçen videoda da vardı böyle bir şey. Abi düşünsene hocaya küfür ediyorsun. Hani hoca değil, herhangi birine böyle bir küfür ederken arkasından konuşurken yakalanmak. Ya da seni telefonla arıyor. Sen bakıyorsun açmıyorsun, arkanda çıkıyor falan. Yaşamıştım böyle bir olay. Çok kötü bir olay. Gerçekten Allah düşmanın başına vermesin. Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor oğlum orada? Ben anlamadım.
Kitabın yazarına dikkat ettiyseniz benim kendi kitabım. Bu kitabı da ediniyoruz. Bunun da linkini yapıştırıyorum.
Evet. Şuraya yapıştıralım. Herkes kitapları gördü mü? İki tane kitabımız var. Bunlardan bir tanesi sosyal sorunlarda güncel tartışmalar. Bir diğeri de sosyolojiye giriş.
Kendi kitabını istedi bir de ya. Mal mı ne bu adam ya?
Evet, malım Tuğba.
Değil. E bunu kullanacak ne olur ki de?
Tuğba, mikrofonun açık, terbiyesizlik yapma.
Ah bak yemin ederim suratım kızardı. Gözüküyor mu oradan suratım? <laughs> Bir de hoca şey diyor ya. Evet malım Tuğba. <laughs> Evet malım Tuğba. Abi çok kötü ya. Ben bu videoları izlerken ağlayasım geliyor ya cringe'den.
Bunu kim yaptı?
Ha, ekranı çiziyor.
Bu Hasan sen mi yaptın yoksa?
Bak buradaki Hasan direkt benim abi. Eskiden. Kimin olduğunu bilmeden direkt birine suç atıyor ya hoca. İşte o Hasan benim ya.
Sil. Kim yaptı arkadaşlar bunu?
Hocanın ekranını mı çiziyor? Kesinlikle komik değil. <laughs> Asla komik değil. Komikliğinden dolayı gülmedim.
Bunu.
otuz bir.
Aa.
Tövbe tövbe.
Country, ülke.
<laughs> Tövbe tövbe. Krize girdim, krize girdim. Bu ne oğlum ya? En sonunda söyledi, çok komikti ama otuz bir. Beden eğitimi dersi mi? Online beden eğitimi dersi mi var?
Hocam efendim?
Hayda, adam kaçırıyorlar. Canlı derste adam kaçırıyorlar.
Hocam kaçırdılar.
<laughs> Bir de gerçek olduğunu düşünsenize bunun.
Bilmiyorum.
Millet gülüyor orada.
Gelir herhalde.
otuz bir.
Yani birbirine, birbirine benzeyen nokta. Evet. Bunlar
Şu, şu hocanın masumluğuna bakışına bakar mısınız ya? Aga yapmayın şöyle şeyler ya. Aha gözüktü, yemin ederim gözüktü. Neredesin?
Sedat filan mı katıldılar acaba?
Kim oynuyor orada?
Hayda. Hocanın şu deyişten sıçtığı anlaşıldı. Kim oynuyor orada? Neredesin? Gözyaşları.
Arkadaşlar şimdi tekrar etmenizi istiyorum.
Daha sesi kapatırsan iyi olur. Çünkü zaten ismi gözüküyor burada.
Hayda. Aga şimdi hocanın yüzü gözüktü. Ben bu videoyu yayınlayamam ki. Hocanın yüzünü falan blurlayabilirim. <laughs> Tek tek tek. Abi bak şimdi. Şimdi şurada bir adam akıllı bir duyar kasmak istiyorum, tamam mı? Duyar kasmakla da alakası yok. Burada sağ tarafta gördüğüm kadarıyla bir sürü öğrenci var, tamam mı? Bunlar ders dinlemeye gelmiş. Bunlar bir şeyler öğrenmeye gelmiş. Sen belki trollemeye gelmiş, ders dinlemek istemiyor olabilirsin. Tek tek tek.
İstiyorum.
Ha, açabilirsin belki ama ya bu, bu insanların hakkına giriyorsun. Belki de bu insanlar senin yüzünden ders dinleyemiyor. Neyse yeter bu kadar. Ara sıra böyle yapmayın diyeyim de sonra benim başıma kalmasın. Senin yüzünden bu çocuklar böyle oldu falan yapıyorlar sonra. Senin yüzünden küfüre alıştı çocuğum. O tarz şeylere hiç gerek yok. Burada uyarımızı veriyoruz biz.
Devam edelim.
Yandan yedim, gazım var, üç yaşında kızım var.
Yapma bunu yapma. Bunu, bunu atlıyorum. Bunu, bunu biliyorum. Adım Feride.
Burada iki harflerin nasıl, nasıl bir ses çıkardığını göreceğiz.
Bak hoca hala ders anlatmaya çalışıyor.
Bir dakika.
Morali bozuldu hocanın.
Burada A ve U harfleri.
Bu çok abartı ya. Bu çok abartı gerçekten. Allah, en sona atıldı mı? <laughs> Ya ne alaka? <laughs> Canlı derslerde şu kamera açma zorunluluğu. Bazı hocalar zorla kamera açtırıyor falan ya. <laughs> İşte işte bu yüzden çok kötü ya. Çocuk esnerken düşüyor ya. <laughs> Bir insanın düşmesi bu kadar komik olmamalı. Daha da canlı derse girin ak yazmış.
Çalışmalar, bir diğeri de sosyoloji bir.
Ha bunu bunu izledik.
Kendi kitabını istedi bir de ya. Mal mı ne bu adam ya? Bu değil.
Evet malım Tuğba.
Bunu izledik ama bir daha izlesim geliyor sürekli. Evet malım Tuğba.
Bu değil.
Evet malım Tuğba.
E bunu kullanacak ne olur ki de?
Hoca ama nasıl sert çıkıyor? Evet malım Tuğba. Malım. Ne oluyor? Hoca şarkı söylüyor şu an. Neden abi? Can Kur mu? Ha, İngilizce hocası. Hello everybody, good morning.
And uh, the time of time.
Rutherford'la atom ne alaka amına koyayım? Atomu bilen Einstein'dır.
Efendim, duymadım tam.
Ha. Utanç. Gerçekten utanmaya hala devam <laughs> ediyorum. Allah çarpsın yüzüm kızardı ya. Evet malım Tuğba. Biz en iyisi bunu dinleyelim ya.
Öğretmenim bugün canlı ders var mı? Mı?
Bugün canlı ders.
Her şey bu çocuktan sonra çıktı. Bütün her şey bu çocuktan sonra çıktı. Arkadaşlar asla dalga geçmiyorum. Hiçbir hocayla, hiçbir e, insanla falan. Tamamen mizah amaçlı insanlar yapmış falan. Güldük, geçtik, eğlendik, bitti. Hadi görüşürüz. Ben Zumba'ya gidiyorum. Hadi bakalım. Öğretmenim bugün canlı ders. Arkadaşlar ee, bir dakika. E, bugünkü canlı ders videolarımız bu kadardı. Bunun üçüncü bölümünü falan filan da gelmesini istiyorsanız güzel bir like atarsanız çok sevinirim. Ayrıca bulduğunuz böyle canlı ders videolarını falan bana Discord'dan falan ulaştırabilirsiniz. Aşağıda linki var Discord sunucumuzun. Oradan da katılırsanız beraber sohbet falan ediyoruz. Çok güzel olur. Ayrıca YouTube'dan canlı yayınlar falan açıyorum. Onlara da katılabilirsiniz. Orada da izleyebiliriz bu videolardan falan. E, o yüzden Discord sunucumuzdan bana ulaştırabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Hidalgali böyle video var mı?